oğlum Aynı dur da Ananı sikeyim ya. de oğlum hiç. Headshot. Ben basacağım kaç kişiler? Sür, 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 sür. Ben Headshot. Kaç beni almadım, beni almadım. Geliyorum geliyorum. Mert dedi geliyorum. Ara dal. Ya yapacağım ayrı sikiyim bizde ne? Duracağım vuracağız. Dur burada dur. dur. Abi dur, dur, bin, bin bin bin. Abi Oğlum, bin. bin. Bilmiyor, binmiyor binmiyor ya basıyorum Sen ölüyor. Bizde Lan ama koyayım? Bizim tuvalet. Bizim tuvalet. Şey şey, şey <laughs> şiringe bas. Şiringe bas, bizem. bas bizem. Bizem. Bana Bana <laughs> <Bizem. gülüyor> Dur ilk ara kim bas? Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. mısın sen anasını Acım, Allah! <laughs> abi bastım. Oğlum bas. Buradan koşacağım ben seni koruyacağım <laughs> tamam mı? Abi yine ben niye ölmedi? İyi gidiyorum. Çıkıyor. Koş tamam. koş koş. 3 koş. 2, 2 1 çıktım. Bence çık lan. Allah abi double yedim öldüm. Yok Allah gelsin yok lan. ki. Orada verdi dedim. Ona gelmedi. Ve ben Mert'i Mert, Mert, e, Mert e vereceğim dedim. Lan roket roketleri roketleri. Roket. Adamı biliyor, biliyor. Ananı sikeyim ne oluyor lan?